Herkese selam. Bugün minyonlara gidiyorum. Ve önce Ahmet'e Ahmet resim istemişti, çizdim. Evet.
Namaz kılıyorum oğlum bu.
Tam tam şu resmi kavuştum. Resmi verdim. Bekliyorum ve ve buradan Ceroş'a kalp. Onun da kanalını açıklamaya bırakacağım. Bakmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün size
<laughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz Ahmet?
sinema, minyonlar.
Sinema, minyonlara gidiyoruz. Buradan ona vesile olan Ceroş'uma kalp.
Oğlum.
Şu an biz meydandayız. Ah. Hmm, böyle. Ahmetciğim. İndik biz otobüsten. Minyonlara gidiyoruz. Kavuşacağız minyonlarımıza. Şöyle meydanda göstereyim. Hava daha güzel şöyle. Ahmet burada. Arkadaşlar biz şu an e, ramak kaldı heyecan doruktu. Burada bir otel var.
Nasıl eğlendiririm?
Ahmet yanımda. Ahmet. Ahmet. Gel gel.
Hayır konuş.
Şöyle gidiyoruz işte birazdan.
Hiç hiç konuşasım yok.
Konuşma zaten. Biz şu an biletleri hallettik.
Oğlum susadım ben ya. Su al da ya bana.
Su alayım kanka, kaç lira?
beş altı lira falan da.
sekiz, aha burada. Minyonlar. Şu an salondayız. Bakın. Ay çok güzel. Şöyle ışıklar var falan. Şöyle. Şu önü siz mi aldınız? Peki. İşte oturduk yerimize, karanlık görükmüyor.
Ha su al da gel gözünü seveyim. Vallahi acaba yanlış mı?
Şöyle göstereyim. Böyle kocaman. Sadece biz varız şu anlık. Ahmet burada yerini aktar.
Oğlum kırk beş lira ödedik.
Kurban Bayramı'nda da otuz lira ödemiştik. Evet, kırk beş lira, şu an kırk beş liraya bir gece geçireceksin.
Kalbimdeki zamanlar yana yana.
Tamam bak bacağımı kırarım yoksa atlarım bacağımı kırarım hızlı ol.
Şu an içecek almaya gidiyoruz. İçecek.
Çocuklar kanka kapıyı örtsene çocuklar gelemesin vallahi.
Bay bay. İçecek almaya gidiyoruz. <laughs> Kapıyı mı örtsem bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şu an buradayız. Ahmet burada.
Bugünkü dev vardı.
Biz şu an çıktık. Ahmet burada. Ay çok tatlıydı değil mi Ahmet o? Civciv.
Kanka tuvalet açık mıdır acaba ya?
Bilmiyorum tuvalete çünkü Ceroş kız. Buradan kalk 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 kalk. O kadar güzeldi ki. Çok tatlı, ben çok sevdim. Kapanmış. Ama yürüyen merdivenler de kapalı. Aa, iniyoruz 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 iniyoruz. Civciv çok tatlı, ot da çok tatlı, hepsi çok tatlı. Her yer bomboş. Kayseriforum. Şu an bomboş. Hadi birileri geldi. Alt katta değil miydi? Şöyle göstereyim. Kimse yok. <laughs> Ahmet de gidiyor. Ahmet şu an e, lavaboya girdi şurada. Ben de şöyle çekeyim. <laughs> Forma zaten hiç böyle kalabalık olduğu için açamıyorum falan. Şu an formda kimse yok. Herkes film falan izliyor. Saat on bire dört var. Öyle herkes böyle işte. <laughs> Şöyle çok güzeldi. Bir daha teşekkür ederim. Şu kanalına bakmayı unutmayın. Bak açıklama kısmını. Şu an e, formun tuvaletindeyim. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey işte. Lavabo bildiğin. Elimi yıkayayım. Elimi yıkarken de birkaç bir şey söyleyeceğim. Ahmet, en sevdiğin karakter hangisiydi?
Şey, tek göz var ya, o kamerayı yapacağım.
Küçük olan mı?
Aynen.
Civciv de çok güzel değil mi? Civciv de çok güzel. Ekrana vuruyor.
Su şişesini getirir mi?
Baktım ya zaten. Abdest alıyor Ahmet. <laughs> Saat şu an on bir ve gidiyoruz. Ahmet de arkadan geliyor. Okey. Evet, şu an mahsur kaldık. <laughs> Zar zor çıktık, demirlerden atladık falan, böyle gidiyoruz. Ben çok sevdim, çok güzel ama bazı yerlerde gülemedim. Çünkü kimse gülmüyordu. Ahmet de burada. Öyle. <laughs> Buradan tekrardan teşekkür ediyorum Ceroş'uma. Kanalına bir daha bakmayı unutmayın. Bak açıklama kısmında ben veriyorum. Oradan onun kanalına bakarak abone olabilirsiniz. Şu anda da Hunat Hatun'dayız.
Keriz.
Şöyle göstereyim.
Enayi.
Şöyle göstereyim. Şurada bir şey var, çok güzel bak. Ahmet nereye girdin ya? Ahmet gelsene.
Şu an durağa doğru yürüyoruz şöyle. Bakın burada böyle işte Kayseri Meydan. Şöyle ileride de saat kulemiz var ve Atatürk heykeli ve Almer ve Ahmet. Saat kulesine bakın. Çok güzel yavrum. Şöyle. İndik. Evet, şu an e, eve doğru geldik. Otobüsten indik. Ahmet de şöyle gidiyor. Oha, ilk defa gördüm. <laughs> Aa, oh my god. Ha, kulaklığım biri açıkmış ya, şaşırdım bir an. Baktı falan. Bir şey söylemek istiyor musun bugün hakkında? Yok. Hiç. Hiç mi bir şey söylemek? Söylemek istemiyormuş. Öyleydi, ben sevdim. Hani boş değildi buradan. Buna vesile olan Ceroş'a kalp yapamıyorum. Bir dakika. Bekle. Ceroş kız kalp. Evet. <laughs> Ahmet de gidiyor böyle gördüğünüz gibi. Bakın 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 bakın. Bu arkadaşın adı Ahmet değil. Ah tavuk. Espri hani.
Ne kadar komik.
Bugünlük bizden bu kadardı. Arıyorum sabahtan beri. Görsün millet. Yürü. Hiç takmıyor, bakmıyor. Abi senin derdin ne? Hı? Şu an buraları izleyeceğim de. Ne, niye bana bakmıyorsun, takmıyorsun? Bak şu an çok cringe görünüyorsun, farkında mısın? Bak. Bak şimdi kendine bak bir. Bak yürüyüşe bak.
Ay papucumun modeli işte sanki galada yürüyor, sanki moda galasında yürüyor bana.
Duvarı neyle ısıyım lan? on yıl sonraki kendine ne demek istersin?
Kendin olmaya devam et.
Lan karanlık bismillahirrahmanirrahim. Ne demek istersin? on yıl sonra. yirmi beş yaşında oluyorsun.
Oğlum bunu niye düşüneyim ya?
yirmi beş yaşına kendini görmek ister misin?
yirmi beş yaşında
Aynen.
bir evde yalnız başına yaşamaya devam et.
Evet. Görüşürüz.
Kendi evinde, kendi bağında yalnız yaşamaya devam et.
Bize buraya kadardı. Çok güzeldi. What the favorim. Hepsi favori. Hepsini yerim. Hadi bay bay.